Uyanır uyanmaz aklıma kavunlu pasta yapmak geldi. Yapabilir miyim diye sordum kendime. Neden yapmayayım ki dedim. Yapmak çok kolay. Kavunun içini boşaltıyorsunuz. İçine biraz çilek, biraz erik, biraz krema, panspanya, bunların hepsini hazırlıyorsunuz. İlk defa krema hazırlayacaktım. Hazır kremalar vardı. Onları sütü, suyu koydum. Çırptım, karıştırdım. Tekrar çırptım, çırptım uzun uzun. Üstüme başıma sıçrayınca da önlük giymek zorunda kaldım. Geriye kaldı panspanya ve kremalar, çilekler, erikler. Bunları kat kat yapıyorsunuz. Aralara yine kremaları döküyorsunuz. Yine kremalar, yine çilekler, yine paspanyalar, yine arada kavunlar. Kap, kapağını da kapatıyorsunuz. Bir saat buzdolabında bekletiyorsunuz.
Arkadaşlar, beklenen o an geldi.
Ve işte beklenen an, heyecanla bekliyorum.
Şöyle
Bir saatten fazla bekletmemiştim ve açıyorum.
gözükecek mi? Heyecanla.
İlginç bir görüntü gelecek.
İşte.
İşte, işte inanamıyorum, inanamıyorum. Aradığım görüntü buydu işte.
İşte.
Hep bu anı hayal ettim. Hep bu anı hayal ettim. Tadına bakıyorum. Yani tadı gerçekten çok.